Akşam üstüne doğru kış vakti. Bir hasta odasının penceresinde yalnız bende değil, yalnızlık hali. Deniz de karanlık, gökyüzü de. Bir acayip kuşların hali. Bakma, fakirmiş, kimsesizmiş. Benim de sevdalar geçti başımdan. Kadınmış, şöhretmiş. Zamanla anlıyor insan dünyayı. Ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik? Ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Ölünce biz de kirlerimizden temizlenir, ölünce biz de iyi adam oluruz. Kadınmış, şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini, hepsini unuturuz. Hepsini.